Şimdi şu altınımızı koyalım.
Emin bak Amerika.
Tamam. on tane ekmeğimiz oldu. iki tane de elmamız var. on iki tane de demirimiz, bir tane de botumuz. Dur ya. Aşağı inecektik. Şimdi başka evlerin sandığına bakalım. Evin sandığı var mı? Aa evet, bu eve bakalım. Burasının sandığı yok. Aa, şu eve bakmamıştım bak. Sayın sandık yok. Şu, şu eve bakayım bir. Bu evde yok iki. Aa evet. Bir kitap. Bir kitap var. Bakalım ne gereksiz. Gereksiz şeyler çıktı ondan. Bakalım burada var mı? Yok.
Beren banyonu ne zaman yapacaksın çocuğum?
Küçücük evde ne, ne olsun zaten.
Akşam benim bir işim var, bir yere gidip geleceğim ben.
Burada yok. Yok. Şimdi buraya bakalım. Yukarı katta sandık var mıydı lan? Bakmıştım buraya. Yok. Neyse azıcık patates alalım. Beş tane patates oldu lan. Bir patates. On tane oldu. On üç tane oldu.
on altı yirmi tane oldu. yirmi yirmi bir tane oldu. Ah. Bir canım kaldı.
Aa bak Noel Baba'yı döveceğim.
Ya.
Bak.
Ee,
Bak.
tamam. Şimdi arkadaşlar. Aa, video çektiğimi unutmuşum. Arkadaşlar şimdi burada ne yapacağız söyleyeyim mi? Arkadaşlar şimdi neyse bir videonun sonuna gelmedik de şimdi arkadaşlar şu hangarın yanına gidince o san en üstteki sandığı açınca video bitecek, tamam mı? İçindeki şeyleri bakacağız beraber ve video bitecek. Şimdi arkadaşlar aa, boğuluyoruz. <laughs> Şaka yaptım. Şimdi şimdi arkadaşlar demir golem, aferin oğlum. Şimdi arkadaşlar arkadaşlar şimdi
Evet, Sokakpaşa'da gideceğiz.
şuraya gireceğim.
Ben ne videolarını çekip atacak oğlum YouTube'a, değil mi aşkım?
Şuraya girdim arkadaşlar, buraya. Şimdi arkadaşlar
Çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak.
şimdi arkadaşlar en üste kadar çıkacağız.
Zaten paramız olacak.
En üstte sandık çünkü.
Anne Midyat'a gidince iki dakikada paramız olur.
Bir tane de öbüründen alabilirsin.
Niye?
Ya?
Geldik en üstte.
Evet.
YouTuber'sın ama YouTuber da öyle hemen para kazandırmaz. Fazla umutlanma aşkım.
Akıtıyor mu? Bir şey yapmıyor değil mi?
Eğlenmek için.
Yeter, ne yaptın? O kadar yağ
Takipçilerim
Boş şeyler var.
ne?
Neyse şimdi kendimi öldüreceğim ve bye bye ve bye bye ve arkadaşlar.
Eğleniyorsun.